Bu tür adamlarla uğraşmayalım. Güzel, odunlarımız da arkada. E tabi isterseniz böyle e, dorseyle de uğraşmayabiliyorsunuz. Hani e, kamyonunuza saddle high diye bir şey var. E, işte mesela E T S'de biliyorsunuz, E T S'den örnek vereceğim yine ama hani dorse aparatı var ya tırın arkasına. Heh, işte onu taka, takarsanız tır mantığı da görebiliyor. Hani işte isterseniz tır, isterseniz hani böyle trailer takıp da yük taşıyabiliyorsunuz. Buradan hiç kamera sarar bence ya. Ya göstergelerin bu arada hepsi çalışıyor. Hani şöyle göstereyim hatta. Mesela stop engine diyelim. Çoğu aktivite durdu. Ya aracı çalıştırınca bile sallanması hani ya <laughs> bayağı hoşuma gitti benim oyun. Ama tabii videolar e, SnowRunner'la sınırlı kalmayacak. Hani farklı oyunlarda oynarız. Valorant'tır işte, e, War Thunder'dır, World of Tanks'tır işte. Bakarız. Okay orada nasıl çıkmış, nasıl bitmiş? Evet, yağmur da başladı. Umarım sıkıntı olmaz. Hani çamuru böyle yumuşatır falan. İleriye doğru gidelim. İyi, iyi. En azından arabayı yıkamaya gerek kalmadı ya. Yağmur yıkıyor zaten. Sıkıntı yok. Oo. Yıktık ama lumber mill. Sıkıntı olmaz herhalde ya. Anlarız zaten. Nasıl yıktım bilmiyorum da. Genişten alayım. Bak. Oldu. Şöyle. Gelmişiz zaten. Çok az kalmış. Şuna bak be. Şöyle. Aracın kontrolleri de bayağı zor arkadaşlar. Yani dönerken bile yani A'ya abanıyorum yani. A'ya, D'ye, A işte. Evet. Kargolarımızı bırakmaya geldik. İlk önce metal plakayı bırakıyoruz ve gördüğünüz gibi köprünün e, demir iskeletini atmış, atmış olduk. Şimdi odun plakaları atıp zeminini hazırlayacağız galiba. Bir tane daha vermem gerekiyor. Evet. Evet, e, köprümüzün odun temelini attık. İlk önce iskeletini inşa ettik demir plakayla. Ve evet, rankımızı atladık. İkinci level olduk. iki bin, e, iki bin yüz para ve üç yüz elli X P verdi. Tamam, eyvallah. Oyundaki şu an e, her e, kontratlar sana belli bir para ödülü ve deneyim puanı sunar. E, her mesela işte Watchtower'lar, yani gözetleme kulelerini açtığında sana iş verecek olan mekanlar bellidir. Oralara gidip X P ve para kazanabilirsin diyor. Tamam. Ha, yol ikiye ayrılıyor. Ne yazıyor orada? Aa şey e, beklemediğiniz şeylere hazır olun diyor. Ona gibi bir şey dedi. Benzinimiz var ya. Garaja gidelim biz.
on beş milyon gidiyor. Zaten beşe geçemiyoruz ki. Ne on beş mil? İnşallah batmaz çamuru. Yani yağmur acaba çamuru yumuşatıyor mu onu da hiç bilmiyorum ama. Sıkıntı var. Oo, ağaç yıkılmış. Vazgeçtim abi. Şu iç makan çok hoşuma. Anahtarlığın şeyi bile sallanıyor ya. Hani anahtarlıklar olur ya. Ya şimdi neyse, direksiyonu fazla sarsmayalım diyecektim ki ee, çamura battın mı diyor veya bir sorun yaşıyorsun diyor. Ee, V'ye basarak vinçle aracın olduğu yerden kurtarabilirsin dedim az önce. Araç bayağı zorlandı ve yedi litre yakıyor. <laughs> Aman tanrım. Araç yedi litre yakıyor şu anda. Ee, sol altta gördüğünüz hani benzin işareti var, yedi litre yakıyor. Gerçi mil hesabıyla ölçüyorlar, hani kilometre değil ama yedi litre. Düşünsenize gerçek hayattaki arabanız var, yedi litre yakıyor. Yani geçmiş olsun derdim valla. Evet, sonunda otobana çıktık. Yalnız oyun niye sis oldu anlamadım böyle. Yani başımıza bir şey gelmez inşallah. Orada ne yazıyor? Anlamadım. Bin diyor, bir şeyler diyor, anlamadım. Evet, şurada da gördüğünüz, gördüğünüz gibi tarlada batmış bir e, Jeep var. Chevrolet galiba. E, o tür araçları da kurtarıp garajınıza, kendi garajınıza katabiliyorsunuz. Böylelikle hani işte mesela bir yeri gözetlemeye gidersiniz, o araçları kullanabiliyorsunuz. Şurada da gördüğünüz gibi yakıt dorsesi var. Onu da alabiliriz açıkçası. Hani yakıt lazım olursa. Şu an araç bayağı zorlanıyor. Bak şöyle. Şu an açıkçası biraz hızlanmam lazım ama hiç hızlanamıyorum şu anda. Oyunun bir tek eksiği galiba hani kilometre yok, işte hani işte kaç araç kaç kilometrede gidiyor görünmüyor ama galiba şuradan anlayabiliriz ya, hani on beşte gidiyoruz aşağı yukarı şu an. on üç bin devir çeviriyor, çeviriyor. Helal olsun vallahi. Hadi hadi. Ee, sulu yol, dikkat edin yazdı az önce. Evet. Yo, burası sert, sıkıntı olmaz bence ya. Sert çamur burası. Tabii. Vay be, Spintires'ın ta buraya kadar gelişmesi gözümden bir, bir pıt yaş aktı vallahi. Evet, e, Truck Services, tırların garajına geldik. Bizim garajımız daha doğrusu. Şöyle dönelim. Hop Namık dayı, ne yapıyorsun ya? Aynı iş güç ya. Geçiyorum ben, hadi kolay gelsin. O ne öyle? Ha, tırın şasisi var, motoru var.